Dünya borsaları Amerika ve Çin hisselerinde güçlü alışlarla haftaya başlıyor. Nasdaq, teknoloji hisseleri önderliğinde yüzde iki nokta altı yükselerek Nisan'dan beri en iyi performansını gösteriyor. Avrupa ve gelişmekte olan ülke borsaları yükselişe sınırlı oranda katılıyor. Piyasalardaki iyimserliği destekleyecek bir haber akışı yok. Ek mali paketin seçim öncesi çıkma ihtimali düşüyor. İkinci dalga vaka sayısındaki rekor artış nedeniyle İngiltere, Fransa, İspanya gibi ülkeler kapatma önlemleri almaya başladı. Küresel risk iştahındaki güçlenmeye paralel Türkiye varlıklarında tepki alışları devam ediyor. Hisse senedi, C D S ve Eurobond piyasalarında genele yaygın bir toparlanma görülüyor. Sanayi hisselerinin bankaları yenmeye devam ettiği yükselişe sınırlı da olsa yabancı katılımı görüyoruz. Amerika vadelileri ve Asya borsaları Borsa İstanbul'da yatay bir açılışı işaret ediyor. Dünya piyasalarının ve Türk lirasının seyrine göre borsanın yönü belirlenecek. Endeks için destek olarak bin yüz elli, direnç olarak bin yüz seksen beş ve bin iki yüz seviyeleri öne çıkıyor. Borsa etkisi olmayan sanayi üretimi dışında önemli bir haber akışı yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.